Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Bir hatam, bir kusurum olursa şimdiden affola. Umarım size bir faydam dokunur. Şimdiden dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi Ekim ayı örnek sorularıyla başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz MEB'in yeni soru tarzı şu şekilde. Sorular çok uzun. Sadece zamana oynayan sorular ama sorular aslında hiç de zor değil. Sorular çok basit. Mesela birinci soruyla başlayalım. Elektrik devrelerinde akımı sınırlamak ve devre elemanlarının yüksek akımdan zarar görmesini engellemek için dirençler kullanılan her bir direncin bir ohm değeri vardır. Aşağıda bu değerin dirençlerin üzerinde bulunan renkli şeritler kullanılarak nasıl hesaplanacağı açıklanmıştır. Evet, renkler var, rakamlar var, çarpanlar var, bir de tolerans var. Sorumuzu okuyoruz. Direncin üzerinde bulunan soldan sağa doğru ilk iki şerit rengin tablodaki rakam karşılıkları aynı sırayla yazılarak oluşan iki basamaklı bir sayı. Bu ikisi iki basamaklı bir sayı oluşturacak. Üçüncü şerit rengin tablodaki çarpan karşılığı ile çarpılarak direncin ohm değeri hesaplanır. İkincisi çarpan değeri olarak hesaplanırsa bakın ilk ikisi rakam, diğeri çarpan. Dördüncü şerit renginin tablodaki tolerans karşılığı. Dördüncüsü de tolerans olarak karşılanacak ve bir değeri bulunacaktır. Şimdi diyor ki burada bir tane örnek açıklama vermiş. Yukarıdaki ilk direncin ilk iki şeridi kahverengi siyah olduğundan sayı 10. Evet, kahverengi bakıyoruz kaç? 1. 1 yazıyoruz. Siyah. Siyah kaç? 10. 0 yani. O zaman bizim sayımız 10 çarpı. Burada bir tane turuncu var. Üçüncüsünü nereden seçiyorduk? Çarpandan. Ne var burada? 10 üzeri 3. 10 üzeri 3. Çarparsak bunu ne olur? 4 tane 0 ekleriz. 10.000. Toleransına bakıyorum. Tolerans burada bir altın rengi var arkadaşlar. %5. %5'ini hesaplayalım. %5'ini hesapladık. 2 0 2 0 gitti. 100 çarpı 5'ten 500. O zaman bu direncin ohm değeri 10.000'in 506 veya 500 üstü olacak. 10.000'in 506 veya 500 üstü 9500 ile 10.500 arası olacak. Evet, bakın burada da söylemiş zaten 9500 ile 10.500 arası olacak arkadaşlar. Şimdi buna göre bize bir soru sormuş. Soldan sağa doğru şu şekilde vermiş. Üzerinde şeritlerin renkleri soldan sağa doğru sırasıyla yeşil, yeşil. Bakın yeşil kaç? 5. Yeşili 5 yazıyoruz buraya. Kahverengi kaç? 1. Sayımız o ne oldu o zaman? 51. Tamam. Sarı. Sarı kaç? Bakın üçüncüsünde çarpanı alıyorduk. Dikkat edin. 10 üzeri 4. 10 üzeri 4. Dördüncüsü gümüş rengi toleransı alıyorduk. Dördüncüsü %10. Burası da %10 arkadaşlar. Evet, 51'i 10 üzeri 4 ile çarptık. 10 üzeri 4 ile çarpmak demek 4 sıfır eklemek demektir. Biliyorsunuz zaten. 510.000 çıktı değerimiz. 510.000 bir de yüzde kaçını bulacaktık? %10'unu bulacaktık. %10'u buluyoruz. Sıfırlar gitti. Etti bize 51.000. O zaman benim bulacağım değer ohm direnci 510.000'in 51.000 altında ya da 51.000 üstünde. 510.000'den arkadaşlar 51.000'i çıkarırsam 51.000'i çıkarırsam 0 0 0 10'dan 1 çıkardık. 9 10'dan 5 çıkardık. 5 459.000. Eklersek eğer topluyoruz her ikisini. O da eder bize 561.000. O zaman benim bulmam gereken değer aralığı bu ikisi. Bu iki arada bir değer bulmam lazım. Şimdi şıklara bakıyorum. Şıklardan devam ediyorum. 4,3 çarpı 10 üzeri 4. X 0 virgülü yok eder. Geriye kalan 3 tane 0 43.000. Bu aralıkta mı? Hayır. X 0 virgülü yok etti 49 3 0 kaldı. 49.000 bu aralıkta mı? Hayır arkadaşlar. X 0 virgülü yok etti 52 4 sıfırım kaldı. 520.000 bu aralıkta mı? Kesinlikle evet. O zaman cevabımız C şıkkı. Ama biz yine de emin olmak için D şıkkına da bakalım. X 0 virgülü yok etti 62 4 0 daha ekliyorum. 620.000 bu aralıkta mı? Hayır. 561 binden daha büyüktür. O yüzden cevabımız C şıkkı. İkinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. İkinci soru bakın ne diyor? Ondalık gösterimin çözümlenmesi tanımını yapmış. Soldan sağa doğru azalarak devam ediyor diyor. Soldan sağa doğru azalarak devam ediyor demesinin sebebi şu. Mesela şu şekilde. Şurası her zaman virgülden önceki ilki 10 üzeri 0, diğeri 10 üzeri 1, 10 üzeri 1, 10 üzeri 0, sonra 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2, diğeri de 10 üzeri eksi 3 ile çarpılacaktır arkadaşlar. Tamam, buna göre sorumuza devam ediyoruz. Gişe numarası 2, sıra numarası 350 müşteri çağırdı. Burası tam kısım, şurası ondalık kısmı arkadaşlar. Buna dikkat edin. Şimdi çözümlenmiş hali verilmiş. Ama diyor ki arıza devam ettiği süre içinde sisteme çözümlenmiş hali biçimli alık gösterim işlendiğinde panel ekranında şimdi aşağı hangisi gibi olabilir? Bakın bir kesinlik sormuyor. O yüzden dikkatli olmamız lazım. 10 üzeri 1 1 ile çarpılmış. Tamam. 10 üzeri 0 yok arkadaşlar. O yüzden 0 yazıyoruz. Virgül. 10 üzeri eksi 1 6 ile çarpılmış. 10 üzeri eksi 2 yok arkadaşlar. 0. 10 üzeri eksi 3 ne ile çarpılmış? 2. Benim bulmam gereken değer 10.600 10,602. Buna göre değerleri yerine yerleştiriyorum. Şurasına 1, şurasına 6 geldi mi? Olabilir. Bakıyoruz. Buraya 0, buraya 2 gelecekti. Sağlamaz. C ve D şıklarına bakıyoruz. Burası 1, burası 0 gelirse arkadaşlar sağlamaz. Buraya 1 yazarsam burası 11 olur. Zaten sağlamaz. O yüzden cevap A şıkkı arkadaşlar.
Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Üçüncü soru üçgenin alanı nasıl bulunacağı hesaplamış. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Şimdi sorumuza geliyorum. Soru diyor ki Serdar ve çocukların yaptığı iki resmi kenar uzunlukları santimetre cinsinden 20'den büyük birer tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki eş çerçevelere koymuştur. Tamam. Eş çerçeveler, dikkat edin. Daha sonra bu çerçevede köşelerine bağladığı farklı uzunluktaki iplerden odanın zemininden yükseklikleri eşit olan iki çiviye asmıştır. Tamam. Yükseklikleri farklı iki çiviye asmış. Duvarda çerçevelerin çıtaları ile ipler arasında oluşan üçgensel bölgenin sırasıyla 120 ve 150'dir. Şurası 120, şurası 150. Buna göre çerçevenin odanın zeminden yükseklikleri arasındaki farkın santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayıdır. Bakın bu fark nereden gelecek? Tabii ki arkadaşlar yüksekliklerden gelecek. Yükseklikleri nasıl bulursak o da ona göre çıkacak. Bir de unutmayın kenar 20'den büyük olacak. Şimdi bu ikisinin soruda söylemiş zaten, bu ikisinin eş olduğu için bunun kenarına A dersen şunun da kenarı A olur. Bunun yüksekliğine H dersem arkadaşlar bunun yüksekliği H1 olsun. Şimdi şunun alanı A çarpı H bölü 2 eşittir 120'den A çarpı H eşittir 240. Tamam. Diğeri A çarpı H1 bölü 2 eşittir 150'den A çarpı H1 eşittir 300. Şimdi A sayısı hem 240'ın hem 300'ün bir çarpanı olmak zorunda. Hem 240'ın hem 300'ün ortak çarpanlarını bulalım. Yalnız 240'ın ve 300'ün ortak çarpanlarına dikkat edin. Kenarım kaçtan büyük olacaktı? 20'den büyük. Ortak çarpanlar en büyük kaçtır zaten? 60. Sonra kaç geliyor arkadaşlar? 30. Başka ortak çarpanları da var. Bakın başka ortak çarpanlar var. 20 var. 15 var arkadaşlar. 12 var. Yalnız bana demişti ki bir kenar 20'den büyük olacağı için bunları alamam. Ya 60 ya da 30. Şimdi eğer kenarı 60 olursa, 60'ı kaçla çarparsam 300 eder? 5 ile arkadaşlar. Yükseklik 5 olacak. Diğerinin 60 olursa yükseklik kaç olacak arkadaşlar? 4. Aradaki fark 1. Ondan sonra 30'u denersek bir de. 30 deneyelim. Eğer kenar 30 olursa 30'u kaçla çarparsam 300 eder? 10'la. 30'u kaçla çarparsam 240 eder? 8 ile. O zaman şu aradaki fark yüksekliklerden gelecek dedik. 5'ten 4'ü çıkardık 1. 10'dan 8'i çıkardık 2. Benden ne istemişti? En büyüğü. En büyük kaç çıktı arkadaşlar? 2. O yüzden cevabımız B şık.
Dördüncü soruya bakıyoruz. Arkadaşlar dördüncü soruda aralarında asal sayıları söylemiş. Asal sayı nedir diye söylemiş. Tamam. 4 hanesindeki rakamlar çevrilerek şifre oluşturan özel bir kilidin görseli verilmiştir. Bu şifre oluşturmak istenen yeni şifre oluştur tuşuna basılıp hanelerdeki rakamlar çevrilir. Çevirme işlemi bittikten sonra tamam tuşuna basılır. Kilit çizgi hizasındaki rakamlardan soldan sağa doğru ilk ikisini ve son ikisini iki basamak bakın. Bu ikisi ve bu ikisini iki basamaklı sayılar olarak alıyor. Ve bu iki sayının aralarında asal olmasını istiyor. Yoksa şifre aktif duruma geçmez. Şimdi buna bakıyorum, bir açıklama daha var. Bu kilit ile yeni şifre oluşturmak isteyen Yiğit soldan sağa doğru ilk iki hanede oluşturduğu iki basamaklı sayının asal çarpanları. Bakın bunun asal çarpanlarını şu ilk ikisini küçükten büyüğe doğru sırayla son iki hanedeki rakamlar olacak şekilde çevirme işlemi yapıp tamam tuşuna basar. Yiğit'in oluşturduğu şifre aktif duruma getirmiştir. Şurada bulacağım sayının asal çarpanları buraya yazılacak ve aktif olacaktır. Tamam. Yiğit en soldaki hanede bir rakamını yazmış. Şuraya bir yazmış. Çizgiyle hizaladığına göre yanındaki hanede aşağıdaki rakamlardan hangisi çizgiyle hizalanmış olabilir? Şimdi diyeceksiniz hocam biz burada ne işlemi yapacağız? Bakın bu bir şıktan gitme sorusudur. Yanındaki hane 0 olur, 5 olur, 6 olur ya da 8 olur. Sayılarımız 10, 15, 16, 18. Soru benden bunların nesini bulmamı istemişti. Bakın çarpanlarını. 10'un çarpanları 2 ve 5. 15'in çarpanları 3 ve 5. 16'nın çarpanları sadece 2'dir. 2'nin kuvvetidir. 18'in çarpanları 2 ve 3. Bakın burada tek bir çarpan olduğu için zaten bu kafadan gider, bu olamaz. O zaman 6'yı hemen eliyorum. Diğerlerine bakıyorum. 2 ve 5 soldan sağa doğru yazıyorum. 25, 3 ve 5, 35, 2 ve 3, 23. Şimdi aralarında asal mı değil mi diye bakıyorum. 10 ve 25 ikisi de 5'e bölünür olmaz. 15, 35 ikisi de 5'e bölünür olmaz. Ama 18 ve 23 aralarında asaldır. O yüzden cevabımız D şıkkı. Beşinci soruya geliyorum. Gene asal sayı tanımını vermiş. Bir okulun her katındaki sınıflar 1'den 5'e kadar numaralandırılmıştır. Demek ki her katta 5 sınıf var. Bu okulda yapılan bir sınav için 1, 2 ve 3. katlardaki tüm sınıflarda görseldeki gibi önce sınıfın bulunduğu kat numarası, önce kat numarası, sonra sınıfa verilen numara yazarak salon numaraları oluştur. Sonra bu da sınıfın salon numarası. Elif ve Zeynep bu okulda salon numarası asal olmayan farklı sınavlarda sınava girmişlerdir. Sınava girdiği bu sınıfların salon numaranın yalnızca bir tane asal çarpanı olduğuna göre bakın yalnızca bir tane asal çarpan. Bu salon numaranın en küçük ortak katı kaçtır? Şimdi birinci katta bulunanlar 11, 12, 13, 14, 15. İkinci kata gelirsek 21, 22, 23, 24 ve 25. Üçüncü kata gelirsek 31, 32, 33, 34 ve 35 arkadaşlar. Sınav salonu numaraları bunlar. İşte bana demişti ki asal olmayacak. O zaman 11, 13, 23 ve 31 sayılarını eledim. Bunlar gitti zaten. Bir de bana demişti ki tek bir çarpan olacak. 12'nin asal çarpanları 2 ve 3. 14, 2 ve 7. 15, 3 ve 5. 21, 3 ve 7. 22, 2 ve 11. 24, 2 ve 3. 25 arkadaşlar tek bir asal çarpanı var. O da 5. O zaman 25 olabilir. 32'nin tek bir asal çarpanı var. 2. 2 üzeri 5'tir. Bu da 5'in karesidir. Unutmayın. 33 3 çarpı 11. 34 2 çarpı 17. 35 5 çarpı 7. O yüzden demek ki biri 25 numaralı salon, biri 32 numaralı salona sınava girmiş. Soru benden bunların ekokunu istemiş. 25 ve 32'nin ekoku. Bakın asal çarpanları birbirinden farklı olduğu için, ortak asal çarpan olmadığı için bunlar aralarında asaldır. Ve ekokları sayıların çarpımına eşittir arkadaşlar. O da 25 ile 32'yi çarpın 800. O yüzden cevabımız D şıkkı arkadaşlar. 6. soruya geçiyoruz. 6. soruda aşağıda bir ortaokulda öğrencinin farklı kalınlıktaki mavi ve pembe renkli iplerden birini kullanarak yapmış oldukları kedi tırmalama tahtaları görülüyor. Tamam. Bu kedi tırmalama tahtalarının her biri için kaç metre ip kullanıldı ve bu iplerin 1 metresinin fiyatı verilmiştir. Bakın maviden bir tane oluşturmak istiyorsanız 15 metre, pembeden bir tane oluşturmak istiyorsanız 12 metre kullanacaksınız. İpin 1 metresinin fiyatı 4 TL, mavinin, pembenin 5 TL. Öğrencilerin yaptığı kedi tırmalama tahtaların tümü için iki renk ipten de eşit uzunlukta kullanılmış. Eşit uzunlukta. Ve kullanılan iplerin toplam maliyeti 1400 ile 1700. Bakın toplam maliyet, yani mavi ve pembenin toplam maliyeti. Buna göre toplam kaç tane kedi tırmalama tahtası yapılmıştır? Şimdi bakalım. Bir kere eşit olmaları için 15 ve 12'nin ekokunu almak zorundayım arkadaşlar. 15 ve 12'nin ekoku kaçtır? 60. Tamam. Demek ki her birinden 60 metre kullanacak ya da 120 metre kullanacak ya da 180 metre kullanacak arkadaşlar ya da 240 metre kullanacak ve bu şekilde devam eder. Şimdi 60 metre kullanırsa mavinin fiyatı, mavi, pembe şöyle yazalım. 60 metre kullanırsa 60 çarpı 4'ten 240. Pembeden 60 kullanırsa 60 çarpı 5'ten 300. Topladık arkadaşlar 540 TL. O sağladı mı? Hayır. 120 metre kullanırsa 120 çarpı 4 eşittir 480. 120 çarpı 5 eşittir 600'den 1080. Bu da benim aradığım fiyat aralığına denk gelmedi. 180 metreyi kullanırsam 180 çarpı 4'ten 720. 180 çarpı 5'ten 900 TL. Toplam kaç oldu arkadaşlar? 1620 TL. Bakın aradığım aralıkta mı? Evet. O zaman demek ki her birinden 180 metre kullanmış. O zaman mavi 180 metre kullanmış. Bir tanesi için 15 metreydi. 15'e böldük. 180 bölü 15 12 tahta. 12 tahta maviden oluştu. Pembeye geliyorum. 180 metre kullanacaktı. Her bir tahta için 12 metre. 12'ye böldük arkadaşlar. Buradan da 15 tahta. Toplam kaç tane tırmalama tahtası oluyor? 27. Yani cevabımız 5. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sorular çok zor değil. Dikkatli bakmanız gerekiyor. Biraz zamanı iyi kullanmanız lazım. Bir marangoz ustası yanında çalışan Kerem ve Ahmet isimli çıraklarının genişlikleri ve kalınlıkları aynı, uzunlukları farklı 3 tane tahta verir. Tamam. Kerem'e verilen tahtalar 160 santim, 100 santim, 80 santim. Ahmet'e verilen tahtalar 200 santim, 90 santim ve 60 santim. Usta çıraklardan sadece verdikleri tahtaları kullanarak hiç parça artırmadan basamak sayısı mümkün olduğu kadar az ve hem yan tahtalar hem de basamaklar tek parça olan aşağıdaki gibi birer metre yükselen bir tane merdiven. Birer metre. Bunu hemen santime çevirelim. Hiç devamını okumadan çünkü santim cinsinden verilmiş. Çıraklar kendilerine verilen tahtaların kalınlıklarını ve genişliğini değiştirmeden ustaların kendilerine istediği gibi merdiven yaparlar. Buna göre çırakların yaptığı merdivenlerin basamak sayıları arasındaki fark kaçtır? Şimdi 100 santim burada, 100 santim burada arkadaşlar. 200 santim. Bu 100 santimi kullandı, tamam. Geriye kalan 100 santimi nereden kullanacak? Şuradan. Burada kaç santim kaldı? 60. O zaman Kerem'in yapacağı basamaklar 60 ve 80'in EBOB'u olmak zorunda. Çünkü en az sayıda istemiş. O da kaç santim çıkar? 20 santim. Diğeri her iki 100 santimi de buradan kullandı. Tamam, bu gitti. Geriye ne kaldı? 90 ve 60. 90 ve 60'ın 90 ve 60'ın EBOB'u arkadaşlar. 90 ve 60'ın EBOB'u o da kaçtır? 30 santim. Demek ki bunun yapacağı bir basamak 20 santim. Diğerinin yapacağı bir basamak 30 santim olacak. Bakıyoruz. 60 santim 20 santimlik parçalara ayırdık. Kaç basamak çıkar arkadaşlar? 3 basamak. 80'i 20'ye ayırdı. 4 basamak. O zaman Ahmet'in oluşturduğu merdivende kaç basamak var toplam? 7 basamak.
Pardon, Kerem'in. Ahmet'in yaptığına bakıyorum. 90'ı 30'a böldüm. 3 basamak. 60'ı 30'a böldüm. 2 basamak arkadaşlar. Toplam 5 basamak. O zaman Kerem'in yaptığı merdiven 7 basamaklı. Ahmet'in yaptığı merdiven 5 basamaklı. Soru bana aradaki farkı sormuş. 7'den 5'i çıkarın. 2 basamak. Yani cevabımız 5 şıkkı arkadaşlar. Bakın bu da zor bir soru değildi. Güzel bir soruydu. 8. soruya geliyorum. Bir sınıftaki kare şeklindeki eş iki pencere tüller ile aşağıdaki gibi süslüyor. Bakın eş iki pencere ve bu kare. Yani kenarlar birbirine eşit. A'ya A dersem şurası da A'ya A olacak. Tüllerin orta kısmının genişliği birinde pencerenin kenar uzunluğu 1 bölü 4'üne, diğerinde 1 bölü 6'sına eşittir. Bakın biri 4'te 1'i, biri 6'da 1. Tüllerin orta kısımlarının genişliği santimetre cinsinden birer tam sayı olduğuna göre pencereden birinin santimetre kare cinsinden alan aşağı hangisine eşit olabilir? Bakın 1 bölü 4, 1 bölü 6'sı kadar. Neyin 1 bölü 4 ile 1 bölü 6'sı? Kenar uzunluğunun. A'nın 1 bölü 4'ü, bir de A'nın 1 bölü 6'sı. Ben bu değerler tam sayı dediğine göre o zaman A sayısı hem 4'ün hem 6'nın ortak katıdır. 4 ve 6'nın ekoku arkadaşlar en küçüğü kaçtır? 12. Demek ki bu karenin bir kenarı 12 veya 12'nin katlarıdır. 12, 24, 36 herhangi biri. 12'yi denersek alanı istemiş. 12 çarpı 12'den 144 olabilir ki bu da şıklarımızda var zaten. Gerisini yapmamıza gerek yok. 9. soruya geçiyorum. 9. soru üslü sayı sorusu arkadaşlar. Bakın burada negatiflik ve pozitifliğe dikkat edin. Burada dikkatli bakmanız lazım negatiflik ve pozitifliğe. Şimdi eksi 2 üzeri 12. Çift kuvvet. Eksi gider 2 üzeri 12. Tamam. Kuvvetin kuvveti çarpılır. 2 üzeri eksi 12. Tek kuvvet bakın 16 2 üzeri 4'e eşittir. Üzerinde de 3 var. Bir kere bu eksi çıkacak. Kuvvetin kuvveti 4 kere 3 12. Burası tek kuvvet olduğu için cevap negatif çıkacak. 16 2 üzeri 4'tür. Onu da yukarı çıkarırsak 2 üzeri eksi 4. Üzeri 3 dersek çarpın bunları 2 üzeri eksi 12. Çift kuvvet artı çıkacak arkadaşlar. 4 2'nin karesidir. Kuvvetin kuvvetinden 2 üzeri 12. 8 2 üzeri 3'tür arkadaşlar. 2 üzeri 3'tür. Kuvvetinde de 4 var. Dışarıda çift kuvvet olduğu için pozitif çıkacak. 3 kere 4 12. Çift kuvvet var dışarıda artı çıkacak. 64 2 üzeri 6 değil midir arkadaşlar? Üzerinde de eksi 2 var. Kuvvetin kuvvetini çarpı 2 üzeri eksi 12.
Dışarıda çift kuvvet var. Bu eksi gidecek. 1 bölü 8 2 üzeri eksi 3'tür. Kuvvetinde de eksi 4 var. Eksi ile eksinin çarpımı artıdan. Gene ne oldu? Bu 2 üzeri 12 arkadaşlar. Şimdi aynı olan kaç tane var? 4 tane. 2 üzeri 12'ler eşit. 2 üzeri 12. O zaman benim kullanacağım renkler hangileri? Bakın kırmızıyı kullanacağım. Kırmızının olmadığı D şıkkını eledim. Yeşili kullanmayacağım. Yeşilin olduklarını eledim. Bakın cevap çıktı. Siz yine de emin olmak için bakın kırmızıyı kullanacağım var. Turuncuyu kullanacağım var. Griyi kullanacağım var. Moru kullanacağım var. O yüzden cevap C şıkkı arkadaşlar. 10. soruya bakıyorum. Gene ondalık çözümleme sorusu. Azalarak devam eder diye söylemiş. Tamam. Rize Fırtına Vadisi'nde yürüyüş yaparken kaybolan bir turisti bulmak için kullanıcı cep telefonundan gelen sinyaller incelenmiştir. Fırtına Vadisi'nde bulunan 4 farklı bölgedeki baz istasyonundan telefona gelen sinyallerin gücü aynı birim cinsinden onun tam sayı kuvvetleri biçiminde çözümlenerek aşağıda verilmiştir. Ekipler aramaları sinyal gücü en fazla olan bölgeden başlamıştır. En fazla olan arkadaşlar, bakın en fazla olan bölgeden başlayacağız. Yani aslında bize ne istiyor? Bu bölgelerden hangisinin değeri en büyüktür? Şimdi birinci bölgeyi yazıyorum. 10 üzeri 0'ın yanında bir şey yok. 1 ile çarpılmış. Virgül. 10 üzeri eksi 1 2 ile. 10 üzeri eksi 2 yok. 10 üzeri eksi 3 ne ile çarpılmış arkadaşlar? 4 ile. İkinci bölgeye bakıyorum arkadaşlar. İkinci bölge 10 üzeri 0 1 ile. Virgül. 10 üzeri eksi 1 3 ile. Başka bir şey yok arkadaşlar. Üçüncü bölgeye geliyorum. 10 üzeri 0 1 ile. 10 üzeri eksi 1 yok. 10 üzeri eksi 2 8 ile çarpılmış. Başka bir şey yok. Dördüncü bölgeye geliyorum. 10 üzeri 0 1 ile. 10 üzeri eksi 1 yok. 10 üzeri eksi 2 4 ile. 10 üzeri eksi 3 5 ile. Bakın sakın şu yanılgıya düşmeyin. Burada 204 var. En büyüğü budur diye bir kural yok. Ondalıklı sayılarda sıralama yaparken baştan sona doğru tek tek bakmanız lazım arkadaşlar. Tek tek bakacaksınız. Bakın ilk basamak 1 hepsinde. Hepsinde 1. Hepsi birbirine eşit. Diğer basamağa geçiyorum. 2 var. 3 var. 0 var. 0 var. En büyüğü 3 değil mi arkadaşlar? O zaman benim cevabım ikinci bölge olacak. Bakın bunu unutmayın. Sakın ha sakın bu 204'tür hemen bu büyüğüdür diye bir yanılgıya düşmeyin. Evet arkadaşlar, Ekim ayı örnek sorularıydı bunlar. Gördüğünüz gibi sorular hiç de zor değil. Sorular sadece zamana oynuyor. Siz zamanını düzgün tutun ve sizin yapmanız gereken en önemli şey soruyu düzgün anlamak. Milli Eğitim'in yayınladığı örnek sorularda sizden istediği şey bu. Umarım size bir faydam dokunmuştur. LGS'de her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Umarım kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmazsınız arkadaşlar.